Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni troll map'te kupa kasmayı deneyeceğiz. Yanımda Furkan var. Furkan hoş geldin.
Hoş buldum. Arkadaşlar kupa kasma taktiği bulacağız burada.
Burada ben şu an bul aldım. Sen ne aldın? Sende ne var? Bibi almışsın.
Ben bir aldım kanka. Bence yapacağız bu sefer. Ben doldurma aksesuarını seçtim. Sende de güzel sağlık aksesuarı var. Yapacağız arkadaşlar ama siz bir like atmanız yok mu be? Bir like atın.
Bir like atın arkadaşlar. Abone olmayan da abone olsun. Oyun avcısına da abone olun arkadaşlar. Sağ üstte kartlarda bulursunuz kanalını. Şöyle gördüğünüz gibi map'i görüyorsunuz arkadaşlar. Ekranda şöyle çalılar var burada. Burada pusup arkadaşlar kasabiliriz. Ve burada da çalı var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada sizin bildiğiniz bu map'te taktikler varsa hemen yorumlara yazın arkadaşlar.
Kırıp.
Biz de bunları uygulayalım yani. Çok kupa kasmak iyi olabilir. Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinize kalp atıyoruz.
Ve şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce dediğim gibi abone olup like atmadıysanız hala abone olup like atın. Oyun avcısına da abone olun. Şimdi haritayı oynamaya geçelim arkadaşlar.
Hadi bakalım ne yapacağız.
Hadi bakalım. Ben bul aldım ama
Bende Bibi var. Ben Bibi'ye güveniyorum ya. Adamdır Bibi adamdır. Hop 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 hop. Alamadım alamadım kanka. Onlar gitmesinler. Helal olsun, güzel oynadım bu arada lan.
kırdım.
Easy easy kanka, easy. Dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burayı açtın.
Bibi gitmesin.
Burayı açman güzel oldu bu arada.
Burayı da kırdım.
Ona oğlum her yeri açıyorum lan. Aferin. Güzel arkadaşlar, gördünüz mü taktiği? Türk dediğim budur ya.
Bulla böyle açın arkadaşlar siz de. Lan kaçma.
Bence kal bende, kal bende kanka.
Kaçtı.
Kal bende, kal bende. Kal aldım ben kaçıyorum. Hadi Allah'a emanet. Geliyorum, geliyorum. Önümü açtı, eyvallah.
Güzel güzel.
Ben bunu bir çırpacağım burada.
Abi ucu ucuna.
Ben çırparım. Çok fena vuruyorlar yalnız. Bibi, Bibi bende, Bibi. Aa, Bibi de aldı. Kaçıyor bak, kaçıyor. Oğlum siz kimsiniz? Arka sokaklarız biz.
Lan burada kaldım.
<laughs>
<laughs> Kaldığım yere gel.
Öldürecekler seni. Dur öldürsünler kanka, daha iyi.
Tamam. Güzel.
Ölgar, Ölgar ya. Poco'ya bak sen. Kaçtı ya. Herkes kaçıyor bizden ya. Biz niye?
Şöyle açıyorum.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü taktiği? Ben korkuyorum biraz.
Taktik böyle arkadaşlar. Siz bir kişi bul alıyor. Bir kişi de
Kazanacağız kanka, dur kazanacağız. Kazanacağız. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey daha. Şöyle de bir şey, bak öldürdüm. Güzel kanka, şu an iyiyim ben.
açtım orayı da. Her tarafı açıyorum.
Ne yapıyorsun bu arada? Sen bir şeyler uçuyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Açıyorum açıyorum açıyorum. Her tarafı açıyorum kanka.
Ben kaldım kanka, ben GG ya. Sıkıştırdılar. Daha onlar kaçacak bak. Sizlere bak. Bak eninde sonunda buraya gelecekler.
Kaçtılar. Geliyorum ben. Ben gidiyorum.
Burada bak. Ben oraya nasıl gideceğim? Lan <laughs> öleceğini.
Kanka burayı açmışlar.
Ben geliyorum onların yanına. Şimdi onları kılçıkacağım.
Ulan ucu ucuna ya.
Oğlum sizi çırparım ha burada. Git lan buradan. Oğlum kaçma lan buradan. Kaçamazsın. Ha çırptım kanka. Aman ama kaç kişi geliyorsunuz lan? <laughs> Seni de senin karakter, seni kardeşi sandım kanka.
Güzel güzel.
Korktum.
Öldüm.
Ben GG. Kaçmalıyım buradan.
Kanka geliyor. <laughs> Oha, kaç kişi gidiyorlar, kaç kişi gidiyorlar.
<laughs> Aynen, ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Çok eğlenceliydi ama.
41'e 37 arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyiydi.
İyiydi bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir maç garanti yani. Görev de yapabilirsiniz bayağı burada.
Şöyle görevlerimi de göstereyim bu arada.
Kanka sen bul devam et de ben bir alayım mı, değiştireyim mi Bibi?
Bakalım neler varmış.
İyi midir Bibi?
Bir Shelly de olabilir veya Rosa da olabilir. Sen bilirsin kanka. Tank daha çok işe yarıyor gibi sanki.
Tank iyi bence. Aynen Bibi ile devam edelim arkadaşlar. Bakın bu taktik bayağı iyiydi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her yeri kırıyorsunuz ve yanınızda Bibi vuruyorsunuz adamlar. Gördüğünüz gibi çıldırdılar. Üçü birden bana saldırdılar.
Ve hala like atmadıysanız like atın arkadaşlar videoya.
Evet arkadaşlar like atmayın. Çok ayıp eder. Ben de hepsini aldım bunların. İşte bu ben. Oğlum lan niye tek başına kaçtı?
Ben kaçıyorum kaçıyorum.
Yüzsüz herif tek başına kaçtı. Pis sana ya.
Yüzsüz herif ya. Dur doğuyorum ben. Tamam, ben bu işini alacağım.
Oğlum sizi çarparım burada bak, sizi çıldırırım burada. Artık konuşamıyorum artık, şu kelimeyi söylemiyorum.
Kanka açıyorum burayı. Açtım.
<laughs> Fena.
Yüzsüz herif bak yanıma geldi bak.
Bir yere açıyorum ya. Kanka peşimde Bibi var.
Geliyorum kanka, kurtaracağım seni.
Arkasındasın. Kanka ben GG.
Allah.
Kanka beni öldürdüler. Yolda Daryl var. Daryl'a dikkat et. Kumpas kurmuşlar. Ne yapıyorsun?
Açtım kanka.
Güzel.
Geliyor. Kanka geliyor.
Uçacak keyfi. Yapıştır. Yapıştır. Allahu Ekber. Yamas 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 yamas. Cam basamıyorum ya.
Güzel.
Aksesuar çalışmıyor.
Abi ucu ucuna.
Seni. Gideceğim. Dur kanka. Şöyle bir seni bir çırptarsam. Cam bas, cam bas.
Gel gel.
Kanka aksesuar işe yaramıyor aksesuar ya. Çok geç can basıyor.
Tamam güzel güzel güzel. Aldım onu.
Şurada.
Lan şuraya gidecektim.
Kanka ben sıkıştım. Ben sıkıştım ama alacağım buradan. Attım topu. Attım topu, kaç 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 kaç.
Güzel geldim güzel geldim.
Kanka kaç. Buraya gel.
Allah Allah.
Gel gel. Aa, vur artık, vur artık, lanet olsun.
Abi ya basmadı aksesuarı.
Yok. Kanka gel. Çimin içine gel. Biz pusuyoruz kanka. Gel gel. Gel.
Geleceğim bir dakika, ben etrafı açıyorum. <laughs> Çok iyi.
Açma açma, gerek yok.
Ah ah, sıkıştırdılar şerefsizler.
<laughs> Kanka gel, bizim olduğumuz yere gel. Zıplama trambolinin birine geçmen gerekiyor. Gel gel. <laughs> Daryl buraya gelebilir. Sadece Daryl'la çıldırtırız. Ne ya?
Tamam dur gelsin mi?
Ağzım bozuldu diyecek.
Geliyor.
Aa geliyorlar. Üçü birden geliyor. Kaç kanka kaç kaç.
Kanka bir tane geliyor.
Üçü birden geliyor. Üçü birden geliyor şerefsizlere.
Tamam güzel. Bizim diğer geri zekalı atladı.
<laughs> Ben korktum ha.
<laughs>
Harbiden korktum. Kanka Daryl beni salmıyor.
Gelin lan. Bizim diğer adam puan verecek bak.
Yolumu kestiler.
Al.
Yolumu kestiler. Yolumu kestiler. Aga bunlar mafya, bunlar mafya.
Bizim diğeri puan verecek.
Kanka. Ben diğer tarafta kaldım. Öldürecekler beni. Öldürecekler beni. Yardım edin bana. Buradan yardım edin. Aha eyvallah. Eyvallah. Yes be. Çok iyi taktik arkadaşlar.
Lan o kaçan sen miydin?
Görüyor musunuz? Bu da farklı.
Evet.
<laughs> Ulan ya.
<laughs>
Ben de sabahtan beri sana şey diyorum ya. Kaçtı diyorum.
Kanka arkadaşlar burada bakın farklı bir taktik yani yine bul oluyor. Oraya geçiyorsunuz, Çelebi de yanınızda, mükemmel bir savunma. Yani benim gibi siz yine de dolaşmayın da.
Ve gördüğünüz gibi haritada böyle arkadaşlar. Görmeyenler için, yeni gelenler için.
Kanka, yalnız ben üçü birden geliyor sandım, kaçtım direkt, bağırdım.
<laughs> Kanka ya.
<laughs>
Ben vardım oğlum orada. Ben kurtarırdım en azından. Oo, karşıda El Primo var.
Bilmiyorum kanka.
Kanka basabildiğin kadar bas.
İşte çırp onları. O kanka trambolin terste kaldı.
Basabildiğin kadar bas.
Trambolin terste. Trambolin nerede? Kırma artık birader.
Ben gittim bir yerlere ama.
Ben kaçar. Hadi Allah'a emanet. Anam şarjım bitiyor. Ulan <laughs> arkadaşlar şarjım bitiyor. Kanka ben pusma yerine geldim şu andayım. Şu anda buradayım.
Geldim ben de. Uçuyorum. Tamam gelsinler.
Aa, lan bizim Daryl ne yapıyor?
Geliyorlar.
Oğlum Daryl yalnız iki adamı da öldürecek.
Oo, bizim Daryl'a bak.
Daryl'a bak oğlum.
Helalsin.
Bir çıktı adam. Aha kanka yapıştır.
Geldi kanka.
Çırp bu çocuğu, çırp bu çocuğu. Tamam.
Ulan beni attın.
Lan nereye gittin? <laughs> Lan nereye gittin? <laughs> Daryl kanka buraya gelmeye çalışıyor.
<laughs> Geri geldim.
Salmıyorlar Daryl'ı. Şu çocuk gelsin. Hoş geldin.
Tamam, Daryl da geldi. Güzel güzel.
Primo ne yapıyor oğlum? Lan ne oluyor?
Vur vur vur.
Aldık kanka, ben can basmam gerekiyor. Dur dur dur.
Allah.
Ne oluyor? Ben ölüyorum lan niye?
Kanka Dynamike var kanka karşıda. Ben kaçıyorum.
Ben niye ölüyorum kanka? Peri'nin tareti fena. Dur ben şu tareti bir çırpayım şurada. Gel lan buraya. Tareti alacağım kanka ben tareti, dur.
Gel gel, sen bana kafa mı tutuyorsun lan? Ulan aldı adam.
Kanka ben bunların üçünü birden çırpıtırım burada. Bak bak bak. Hop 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 hop. Birader hop hop. Üçünü birden aldım lan.
Geliyorum.
Nayım.
Gelemedim, yetişemedim. Hayır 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 hayır, sakın sakın sakınlıkla sakınlıkla vurma bak.
Benim yanımdaki sen miydin? Ben seni pusan kişi sandım lan. Kanka öleceğim. Kanka dur kanka. Ha öleceğim şimdi. Gezintiye çıkıyorum ha, Allah'a emanet. Hadi bay bay. Dolaşıp geleceğim oradan.
Beni aldı ya. Lan trambolin ters tarafa atıyor.
Dolaşıp geleceğim oradan.
Dur ben de geliyorum bari.
Hop çıkışı hop hop. Hop bebeği Dur sakin olur bakayım sen.
Hoppala.
Ben yine gidiyorum. Hadi Allah'a emanet, yine gittim ben.
Tamam onu kestim.
Kazanacağız da ucu ucuna. Ha, kazanıyoruz. Tamam tamam sıkıntı yok. Ben buradan yine zıplayacağım. Hadi bay bay. Zıplayın kanka zıplayın. Full zıplamak peşimizde.
Dynamike'a bak. Pusmuş oraya sanki bir şey yapabilecek.
Aman aleyküm. Penny fena. Gitme gitme, öleceksin öleceksin. Sende yıldız var. Değil mi?
GG'yim ben.
Haberi geldi.
42-35 güzel.
Güzel. Oldu lan. Kazandık kanka.
Aldık güzel.
Bir maçta açacağız mı?
Bir maç daha atalım. Evet arkadaşlar 3. maçtayız. Gördüğünüz gibi geliyor şimdi.
Yalnız taktikler mükemmel bence.
Kanka seri vur. Kanka elinden geldiğince vur.
Bayağı iyi oynuyor. Aldım ha kanka. Ben kaçıyorum.
Kaç kaç kaç, Edgar geliyor. Ben kaldım ben burada.
Edersin de. Arkadaşlar yalnız gördüğünüz taktikler fena yani. Bu bir like'ınızı alırız.
Yani arkadaşlar hatırlatmayı unuttum ama gene bir like atın arkadaşlar.
Kanka Bibi'nin aksesuarı bize geldi bak. Bibi'nin aksesuarı bize geldi. Şuna bak. Bak buraya gel kanka, olduğumuz yere gel.
<laughs> Geliyorum.
Bibi'nin aksesuarıyla fena iş yapıyoruz biz. Çok iyi yalnız.
Geliyorum, geliyorum.
Gel kanka, ben de geleceğim birazdan, beni öldürdüler.
Geldim.
Hadi bay bay. Hop hop hop, olay mı var birader, beni öldürüyorlar. Oğlum 3 kişi pusmuşlar. Ne yapıyorlar bunlar? Oraya geliyorlar kanka, sıkıştırın orayı. Ticari.
Tamam, yavaşlatıcı var burada.
Ben de arkalarındayım kanka, sıkıntı yok. Yavaşlatıcı oğlum, tek atıyorlar. Hadi yap. Arkanızdayım, sıkıntı yok. Geliyorum. Geliyorum. Ulan kankamı. Ama kanka tek attı.
Kanka bir tane vursaydın.
<laughs> Tek attı.
<laughs> Ulan bir tane vursaydın.
Valla tek attı. Neydi lan öyle? Tuttum.
<laughs> Yumruk attım adama.
<laughs> Hadi kanka. Hayır hayır hayır, atma ondan.
Hadi.
Günah günah.
Aa geliyorlar. Tamam güzel güzel. Gelin gelin gelin.
Hadi birader.
Tamam geldik kanka, geldik, fırlamasın o.
Eğlence mi var? Hadi bakayım. Aksesuarım da var.
At onu.
At topu, at topu. Oo, Allahu Ekber. Oha toplarım kanka, toplarıma bak.
Güzel güzel.
O sıkıştı, topu sıkıştı kanka sağda.
<gasps> Oha.
Bir al bunu da.
Güzel güzel. Gene geliyorlar.
Yesinler. Hadi biz kaçalım kanka ya.
Şöyle döneyim.
Kaçalım biz.
Şöyle döneyim.
Troll yesinler, gel kaçalım. Anam anam anam. Kaçar.
Kaçalım mı? Tamam geliyorum.
Boş yere kaçtım. Gelmeyin gelmeyin, burada hiçbir şey yok. <laughs> Abi adam sıkıştırdı. Git lan buradan. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen yanımda? Ne ara geldin?
Ben uçuyorum seninle birlikte.
Adamlar döküyor. Oğlum çok güzel ya. Taktik
Lan aksesuarı kaldı onun orada.
de oldu mu güzel oluyor.
Ben basıyorum buraya.
Yine uçtum bir yerlere. Aha havada kaldım.
Öylesine attım.
Bana bak, havadayım.
43'e 24. Çok iyi.
Ya iyiydi ya. Peki arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar görev bile bitirdim.
Ya kupa kastık ya.
Videoda görev bile bitirdim.
Harbi ya. Çok iyi arkadaşlar bu taktik.
Bakalım level gelecek mi? Gelmedi. Tüh ya, ne vardı bakalım burada bir. Ne açacaktık? Gelseydi büyük kutu. Bir şey çıkmazdı zaten. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Oyun Avcısı'na da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya da like atmadıysanız like atın. Bana da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.